Felak Suresi Mekke'de nazil olmuş olup beş ayettir. Medine'de nazil olduğunu kabul edenler de vardır. Adını ilk ayetinde geçip sabah manasına gelen felak kelimesinden almıştır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kul a'udhu bi rabbil felak.
De ki, sabahın Rabbine sığınırım.
Min şerri ma halak.
Yarattığı şeylerin şerrinden,
Ve min şerri gâsikin izâ vakab.
karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden,
Ve min şerrin neffâsâti fil ukad.
düğümlere üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden
Ve min şerri hâsidin izâ hasad.
ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden.